Sizinle birlikte e, drawing cartoons'ta şuradaki gösterdiğim karakterler
Kaç tane adam mı girecek arasına? Şimdi alıp gitmeleri yarın sadece bakacaklarmış ya.
e, of, FNAF karakterleri nasıl indirilir onu göstereyim. Yani Driving Cartoons ikiye nasıl indirilir?
Sen beni ararsın olur, tamam mı?
Yani kısa kısaltması C C iki.
Ha, illa o gider o bak. Tamam mı? Sen beni Serden gelmiş olacak.
Şimdi gösteriyorum. Arkadaşlar, Google'a giriyorsunuz ya da Chrome'da fark etmez.
Bir numara.
İkisinde de aynı. C C
Hadi görüşürüz.
iki yapıp
Poyraz başını fırlatır mısın ya?
FNAF iki bakın. Aslında siz buna girmeyin. Bunun çok yaş var. Onları indirin. Ben bilerek bunu gördüm. Onu indireyim. Heh, bakın. Aşağı bıraktım linkten buraya linki. Arkadaşlar, indirdiğiniz orada girmek için e, buraya e, Chrome'a geliyorsunuz. İndirilenlere geldiğinizde buradan e, buradan test ediyorsunuz işte. Bazılarını indirmiştim. Bakın böyle test ediyorsunuz. Önce bir karakteri. Tabii bazıları bunu eklenmiyor diyebilir. Çünkü bazenleri şu olabilir arkadaşlar. Bu arada kaldırmayıp olabilir böyle. <laughs> Bilmiyorum. Şimdi geçiyoruz Driving Cartoons ikiye. Arkadaşlar, şu an ezan okunuyor. Yani birazcık e, Evet arkadaşlar. Eee indirim nokta drawing cartoons ikiye geliyorsunuz. Tabii burada FNAF Pack falan var. Buradan indir, indirip gösterebiliyorsunuz. Mesela Corrupted var. Corrupted Chica. Mesela bakın. Delete diyorum. Arkadaşlar hangi bir tane burada bir tane hangi bir tanesini tıklayın. Ka burada custom items var. Göstereyim görmeyenler için. Custom items'i görmeyenleri diyorum. Görenler bakın şurada custom items var. Yani custom items'e tıklıyorsunuz. Burada ekledikleriniz geliyor. Mesela ne ekleyelim? Mesela bunu ekleyelim. Bakın çok değişik bir şey. Gördüğünüz gibi yanakları Toy Bonnie. Göstereyim, yanakları Toy Bonnie. Aha. Yanakları Toy Bonnie görüyorsunuz. Yanakları bildiğiniz Toy Bonnie. Ağzını açıyor. Aa, bize bakanlar.
Bir video yapayım. Evet arkadaşlar, video yaptım. İzliyorum. Bakın çocuk çıkıyor. Hop, yakaladı çocuğu. Bu kadar da. Evet. İsterseniz videoyu yapabilirsiniz.